Selamlar. Bugün size Tefal ingenio serilerini anlatacağım. Bana en çok hep şey soruluyor. İşte aralarındaki fark nedir? Hangisi daha kullanışlı, hangisi daha kaliteli, hangisini uzun süre kullanırız? Bunu mu almalıyız, tencere setleri mi almalıyız diye en çok gelen sorulardan biri. Şimdi Talent Pro'yu görmüşken size hemen video çekmek istedim. Talent Pro'da şimdi hangisinden başlayayım? Bundan size önce anlatmaya başlayayım. 12 parça diye geçtiği zaman büyük set olarak geçiyor. Görünüyor değil mi? Aralarında bir kere Talent Pro olsun, Füzyon olsun, Ekspertiz olsun, Preferans olsun. Bunların öncelikle kendi içinde ayrılanları katman sayısıdır ve ölçü sayıları ile ilgilidir. Hep büyük set dediği zaman bir iki hepsi 12 parçadan oluşuyor. 12 parça olduğu zaman zannetmeyin ki 12 tane tencere var. Bunu çok soruyorlar. Hayır, yani burada sizin topu topu 2, 3, 5 tane kullanma tencerelerine sahipsiniz. Gerisi aksesuar olarak geçiyor. Yani hepsinin ayrı ayrı şöyle bir kapağı yok ya da hepsinin ayrı ayrı saklama kapağı da yok. Bunların özelliği işte böyle iç içe girebiliyor. Dolaplarınızda ergonomik şeklinde yerden tasarruf sağlayıp böyle kolayca kullanabiliyorsunuz. Öbür türlü biliyorsunuz üst üste tencereler biniyor, o onu oraya devriliyor, buraya devriliyor, oraya girmiyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Şimdi bunların böyle keçe formları var biliyorsunuz. Şimdi bu kutunun içinden bunlar çıktığı için gösteriyorum. Lütfen böyle bir ürünü önce evinize edindiğiniz zaman korumasını bilmeniz gerekli. Eve girdiği zaman siz nihai tüketici olarak Ikea'larda da var. Keçe, bunların daha büyük formlarda keçeleri var. Böyle koyacaksınız. Böyle birbirinin üstüne koyduğu zaman çizilmesini, deforme olmasını engellemiş oluyorsunuz. Ha derseniz ki ya Ikea'dakini alamıyorum. Yani şimdi şu ürünü bu parayı veren adam gidip bence Ikea'daki ya da büyük marketlerde satılan o keçeleri alması lazım. Ha derseniz ki alamıyorum, bunu zar zor bela aldım derseniz, bütçemi zorlayıp, o zaman işte mikrofiber bezlerden koyabilirsiniz. Bu BİM'lerde satılan, A101'lerde, ucuz marketlerde satılan bezlerden ki havlulardan kesinlikle koymanız lazım. Eğer siz bir şey koymadan hep üst üste koyduğunuz zaman zamanla hep birbirini çizecek sonuçta ve görseli görüntüsü bozulmaya başlayacak. Bunu anlattım. Şimdi bir 3X serisi var, bir 2X serisi var. 3X serisi en iyi seri olarak geçiyor. Yani 3 kat katmandan, tabandan oluşuyor. Hangisini göstereyim? Şunu göstereyim mi?
Şu tabanı zaten bunu elinize aldığınız zaman yoğunluğu, ağırlığı bu wok tavası olarak geçiyor. Hani normalde aslında profesyonel mutfaklarda wok tavası şu totosu daha böyle sivridir aşağı doğru. Ama bunu yani bence wok tavası böyle olmalı. Hani çok biz Çin usulü yemekler yapmadığımız için, hani böyle savurarak yemekler yapmadığımız için bizim evlerimizde genelde kavurma tarzı yemekler, sote tarzı yemekler, ne güzelmiş ya, sote tarzı yemekler oluyor. Onun için hani rahat şurayı kullanabilmeniz açısından, yeri daha doğru kullanabilmeniz açısından woku böyle. Aklınıza başka türlü gelmesin. Tabanı 3 kattır. Yani bu ürünleri elinize aldığınız zaman o ağırlığı, yoğunluğu hissediyorsunuz zaten. Hangilerinin tabanı 3 kat? Şimdi unutma ama buradan gösteremem ya. Talent'in, Füzyon'un, Ekspertiz'in. Ya takıldığınız zaman Tefal'in kendi sitesine girdiğiniz zaman da şöyle bir sayfa açılır size. Herhangi bir Ingenio'yu, bu niye açılmıyor ya? Açacağım inşallah. Ha. Herhangi bir Ingenio sınıfının ürünün içine girdiğiniz zaman size şöyle bir ürün skalası açılır. Orada işte katlarını, kaç katman olduğunu, özellikleri ne olduğunu kısmen anlatır. Şimdi ben 3x'ten yani en iyi olan, seni sevmeyen ölsün ya canım kameramanım benim. Bak ilgimi dağıtıyorsun. <laughs> 3x serilerin hani en iyi katman olarak böyle toparlayamadım. Şimdi eğer mutfakta çok yoğun yemek yapıyorsanız, tamam mı? Böyle ev hanımıysanız, her gün ben yoğun bir şekilde bu tencere tavaları kullanırım derseniz 3x almanız gerekli. Çünkü 3x'ler daha uzun süre kullanıyorsunuz. Ama derseniz ki ya hayır, ben zaten çok yoğun çalışan bir bayanım. Evde de çok yemek yapmıyoruz. Hani ben bunu ne bileyim haftada 2-3 kullanırım, 3-4 kullanırım. Hani çok yoğunlukta kullanmam derseniz o zaman Elegance serisine, karaktere, performansa geçmeniz lazım. Yani 2x serisi olana geçmeniz lazım. Paranızı verirken de, yani bir ürün alırken de, benim boğazım şimdiden kurudu. Paranızı verirken doğru ürüne verdiğinize emin olmanız gerekli. Yani gidip en pahalısını almanız en kalitesini aldığınız anlamına ya da en doğru ürünü aldığınız anlamına gelmiyor. Şu şey gibi ya, mesela işte beyaz eşyaya gidiyorsunuz, işte diyorsunuz ki en iyi beyaz eşya hangisi? Size bir bulaşık makinesi gösteriyor. İşte diyor ki bu diyor 5 tane 5 programlı diyor. Bakıyorsun programına, yok kristal için var, gümüş için var. Kullanmayacağınız bir sürü programlar var. Siz kullanmadığınız programlara cebinizden bir sürü para verip evinizde onların hiç düğmesini basmayıp ne oluyor? Ben en iyi ürünü aldım oluyorsunuz. Çünkü en pahalı, en çok parayı verdiğiniz için. Ama işte yanlışlık orada. Yani paranızı hele bu devirde, bu kadar enflasyonun tavan yaptığı devirde paranızı doğru yönlendirin.
Şimdi 2X bunlar 3X'lerden, kafamda o kadar çok şey var ki unutmamak için hep tekrar yapıyorum. Karıştırıyorum bilgileri. Şimdi Talent Pro'nun diğer 3X'lerden farkı ne? Talent Pro ölçülerini gösterebiliyor musun Serdar? 22 santimden başlar. Ya bir kere bu yeni evlenen çeyizciler için bu ürün bir kere göründü mü? Yani doğru şu set, ya ben çeyiz için alıyorum, bir kere alayım bir daha almam gibi bir mantıkla yaklaşırsanız çok yanlış. Bu set büyük bir set gördüğünüz gibi. Yani düşünsenize yeni evlenmişsiniz, edibidüsünüz. Şöyle bir üründe sote yaptınız diyelim ya da et yemeği yaptınız diyelim. Anca siz iki kişi olacağınız için yani 200, 250 gram mı et kullanırlar? Ya şunun tabanını doldurabilirsiniz. Boşuna şurayı ısıtıp, ocakta ısındığı için harlı ateşte, wok ateş, yani wok tava harlı ateş sever. Boşuna buralara zarar vermiş oluyorsunuz. Kullanmadığınız yerler herhangi bir sıvı yağ ile iletişime geçmediği için unutmayın, bu tavaları yağ besler. Siz, oy sese bak. Buralara zarar vermiş oluyorsunuz. Yani bu çeyizciler için bu ürün gündelik kullanımda asla uygun değil. Ha neyi belki kullanabilirsiniz? Belki bu boyunu 22 santim olanı. Ama hani sadece bunu kullanacağım diye direkt şu seti almak çok mantıksız. Şimdi çeyizcilerin şu mantıkla bakması lazım. Evet, belki bunu kullanabilirim. Başka kullanabileceğiniz asla size uygun bir şey yok gündelikte. Şunları belki şu 28 santim değil mi? 26 ya da 28 santim tavayı bir pazar kahvaltınızda kullanabilirsiniz. O da yani tutup da onu 2 yumurta değil, en az bir 5 yumurta 6 yumurta falan alır. Başka bir şeyler yaptığınızı düşünüyorum. Bunu işte misafirim gelir. Ben birileri geldiği zaman böyle temizce çıkarım. Çünkü çok güzel ürünler, düşünsenize. Kapağını koyuyorsunuz. Artan yemeğiniz mi kaldı? Koyun kapağını, takın, tak atın buzdolabına. Buzdolabında koku yayılmadan güzelce istif saklayabiliyorsunuz. Ya da direkt böyle fırına da atabiliyorsunuz. Bunlar fırına dayanıklı ürünler. Ona göre bu boyaları yapılıyor, kaplamaları yapılıyor. Yani siz eğer yeni evlenenler daha küçük boylara bakmanız lazım. Yani 16'dır, 18'dir, 20 santimdir. Bunlar sizin gündelikte kullanabileceğiniz ürünler. Yani sahan, yani bu yapışmaz tarzda sahan boylarına bakmanız lazım. Ama büyük benim gibi <laughs> böyle çoluğunuz çocuğunuz varsa ve büyük yetişkinlerse bu setler direkt sizin her gün kullanacağınız setler. Ha çeyizciler şu yönden avantajlı olacaklar. Ya bunu bir alırlar, vallahi nereden baksanız 10 yıl temiz kullanırsınız. Çünkü her gün kullanmayacağınız için size zamanı uzatmış oluyor, kullanım zamanını. Senin çayın bitti mi?
Benimki buz gibi olmuş. Ama büyük aileler için şahane bir settir. Ölçüsü çok iyidir. Bunlar 3X olanlar sadece hani aralarında soruyorsunuz ya fark ne diye. İşte bu Talent 22 santimden başlar ama Expertise 20 santimden başlar. İşte füzyon var. Füzyon da sanırım 22 santimden başlıyor. Ama füzyonu ne yapmışlar? Şu dış çeperine, benim oradaki füzyon muydu? Her neyse. Şu dış çeperine, şu boyasını daha parlak yapmışlar. Yani parlak boya, efektli boya yapmışlar. Onun için biraz dış çeperi birazcık daha albenili, daha parlak formda. Başka hiçbir farkı yok. Dediğim gibi ölçülerle ilgilidir. Ha, şimdi bunların piri hangisidir derseniz, sayfada yazdığım gibi sosyetenin göz bebeği preferans serisidir. Yani çelik serisi. Biliyorlar zaten yani. Dışı çelik olan seri var ya şu. Şimdi en pahalı seri odur. Ölçüsü buradaki tüm ölçülerle sabittir. Sadece ya 22 ile başlıyor ya 20 ile başlıyor. Tam hatırlayamadım. Aynı ebatta şu gördüğünüz, bakın o en pahalısı. Yani atıyorum kafadan. Bu Talent Pro 1000 liraysa, doğru bilgi değil. Preferans yani dışı çelik kaplama olan 2000 lira. Öyle düşünün. Aradaki fiyat farkı bu kadar yüksek. Neden? Bir kere çelik zaten ayrı bir organik malzeme ve pahalı bir malzeme. O çeliği alıyor. Normalde buraya boya çekmesi gerekirken şu gördüğünüz görsele çelikle kaplıyor. Otomatikman çelikle kapladığı için şura boyanın çizilme ihtimali daha yüksek. Ama çeliğin dayanıklılığı daha yüksek olduğu için fiyat artıyor. Bir çelik yaptığı için fiyat artıyor. Sonuçta görsel olarak da çelik başka bir şıklığa dönüşüyor. Ama derseniz ki ya preferans mı daha kaliteli? Hayır. Siz unutmayın, şu iç yüzeyi kullanıyorsunuz. Şu iç yüzeyi. Preferenste de, ekspertizde de, Ultimate'de de, Talent'te de hepsinin şu iç yüzeyi aynıdır. Kalitesi aynıdır. Preferense verdiğiniz para sadece görsele verdiğiniz paradır. Bunu unutmayın. Görseli ve birazcık daha dayanıklı olmasına. Başka arada hiçbir fark yok. Ha şöyle bir durum var. Yani paranız vardır, maddi durumunuz yerindedir. Herhangi bir bütçe zorluğunuz yoksa ay lütfen bunları almayın. Gidin preferans alın yani. Zaten o bütçedeyseniz sizin mutfağınıza bile bunlar yakışmaz. Yani preferans tasarım bir ürün. Dışı çelik olandan bahsediyorum tekrar. Tasarım, görseli şık, iddialı bir ürün. Yani tutup da öyle güzel bir mutfağa sahipseniz öyle bir ürün almanız gerekli. Ama derseniz ki ya ben zaten bütçemi zorlayarak alıyorum.
Ve her zaman da kullanmayacağım derseniz lütfen bunlara hiç bakmayın. Direkt 2x'lere gelin. Yani tabanı 2 kat olan ürünlere bakın. Hangisidir? Performanstır. Elegans, karakter. Bakalım ben unutmayayım ki size yanlışlık olmasın. Yani girdiğiniz zaman dediğim gibi 2x yazanlar daha uygun fiyatlı olur. Performans, elegans, karakter. Doğru. Karakterin eleganstan ayrılan bir yanı var. Daha doğrusu elegans dışı böyle lacivert gibi olan var ya, o üründen bahsediyorum. O 2x'tir. Tabii ki 2x olduğu için bu iç yüzeyi, şu kaplaması da buna göre daha düşüktür. Yani bu elegans serisi bunların alt serisidir. Bu 3x'ler şu taban, yani 3x olan seriler tüm ocaklara uyumlu. İndüksiyon ocak, elektrik, doğalgaz, aygaz, tüp, ne aklınıza gelirse. Fakat elegansı indüksiyonlu bir ocakta kullanamazsınız. Ve kalite olarak da tekrar dediğim gibi daha bir tık aşağıda bir üründür. Ama şimdi tekrar mesela çeyizciler mantığı üzerinden yürüyeyim. Çeyizci misiniz? Ya zaten çok kullanmayacaksan bu ürünlere gitme. Elegans da seni kurtarır. Hele bir de sen bütçeni zorlayıp bir ürün almaya çalışıyorsan yani ne gereği var ki? Hani maddi durumunu zaten zorlayıp almaya çalışıyorsun. Bir de üstüne üstelik niye daha çok para veresin ki daha az kullanacağım bir ürüne? Ben o durumlarda bence elegans alın derim. Performansla karakter arasındaki fark, performansında tabanı şöyle 3 kattır. Yani 3 kattan hayır. Tabanı tüm ocaklara uyumludur. Karakterde dışı kırmızı olandan bahsediyorum. Dışı kırmızı olan karakterin de tüm ocaklara uyumlu. Onun için yani aldığınız zaman bir onda da bir yoğunluk hissedersiniz performansla karakter arasında. Çünkü tabanının altına bir disk yerleştirildiği için o disk de bir yoğunluk veriyor. Neden? İndüksiyonlu ocaklara uyumlu. Mıknatıs yağı disk nereden çıktı? Uyumlu olsun diye indüksiyonlara. Neyi kaldı? Neyi anlatacaktım? Ha, bana bir de şey soruyorlar. Unutmayayım. İşte tencere seti, işte bu Karaca'nın Diamond'ları olsun, Ar Yıldız'ın bence en güzel granit tencere seti Ar Yıldız'ın Gusto serisidir. Kırmızı dışı kırmızı renk var ya, o bence şahanedir. En kalitesi odur. Bence Türkiye'deki en kaliteli, bir gün onu da tanıtacağım da işte fırsat olmuyor. İşte biz diyorlar ki tencere setimi alalım, sizce bu mu? Ya tencere başka bir formdur. Yani onda siz tencere yemekleri yaparsınız ocak üstünde. Derindir. Rahatça karıştırma olanağına sahipsiniz. Ama burada derin olarak sizin yani bu da pilav boyu. Yani şu zaten tencere setlerinde olan. Sen niye bana bakmıyorsun?
Tabii tabii çayını içer, bitti mi? <laughs> Yoruldum ya. Tencere setlerinde derindir genelde. Ama burada bir tek derin olarak size sunacağım budur. Ama bu da çok derin değil. Bana göre nacizane. Öncelik herkesin evinde bir tencere seti olmalı. Tamam mı? Önceliğiniz bu olmamalı. Önce tencere seti olsun ki tavuk yemeklerinizi, işte pilavlarınızı, sotelerinizi. Ay evet ya, öyle çek ya lütfen ya. Beni çekme hep. Zaten yoruldum. O derin tencerelerde yaparsınız. Bu yani ergonomiklik açısından da derinler daha makbul. Yeni evleniyorsunuz. Bir de öyle bir o setten alın. Bir de kendinize tavalar alın. Ha gücünüz varsa, ben hep maddiyat üzerinden gidiyorum. Ürünlerin skalasını size anlatırken. Gücünüz varsa alın şeyi, derin tencere grubundan bir ürün. Bunu da alın o zaman. Çünkü bu tava modülü diye geçiyor. Yani burada boylamasına tava var. Wok tava var. İnce tava var. Daha geniş tava var. Pilav tenceresi var. Çorba tenceresi diye geçiyor ama tamam kısa, ne yapayım, bitmiyor bilgi. <laughs> Çorba tenceresi geçiyor ama gene çok derin değil. Bir de bana şu soruluyor. Ben siparişleri gönderdikten sonra niye bunun ortasında termospot yok? Kırmızı işaret görselde. Çünkü bunlar çorba potu diye geçtiğinden dolayı yapanlar Fransız arkadaşlar. Hiçbir modelinde, ne 2X'inde ne 3X'inde, en pahalısında preferensin bile şurasında kırmızı yoktur. Bilginiz olsun. Ha uzun ömürlü, evet, yıllarca kullanırsınız. Lütfen alırken yine söylüyorum, çizilmez. Ya ben bunları aldım, bu kadar para verdim. İşte bu ürün çizilmez. Ben yıllarca kullanırım. Öyle bir çiziliyor ki mis gibi çiziliyor. Ama ne faydası var? Şimdi birçok ürün çizilse de çizildiği an kanserojen gaz çıkarmaya başlıyor. Kanserojen madde. Çünkü bu bir boya. Bu boyayı, dur oğlum ya, azıcık kaldı. <laughs> Bu boyayı alırken de kutu, bir ürün aldığı zaman kutunun üstünde şu yeşil ibareden, şuraya gösterse ben ya. Yeşil ibareden, yani içerisinde PFOA içermiyordur ifadesinin olmasına dikkat edin. Çünkü çizildikleri zaman size zararlı bir madde yemeğinize karıştırmıyor, pilavınıza karıştırmıyor. Yani bu da çizilecek sözünüzü. Aldığınız zaman çizilmeye başlayacak. Ama çizilse de bu boya kalitesinden dolayı uzun süre kullanabileceksiniz. Lütfen bunları ucuz marketlerden aldığınız ya da o büyük büyük mağazalarda gördüğünüz ürünlerle kıyaslamayın. Bunlar gerçekten çok güzel ürünler. Yani bence her evde olması gereken ürünler. Bir şey daha diyeceğim. Şimdi sayfada dediğim gibi Artık Tefal küçük ev aletleri grubunu Türkiye'de üretmeye başladı. Şimdi şöyle bakarsak düz mantıkla, yani Türk kahvesini dünyada kaç tane kişi biliyor? Çok az. Türk kahvesi kültürü. Şimdi tutup da Fransızın bize uygun bir Türk kahvesi üretmesinin imkanı yok. Çünkü Tefal ulusal bir marka. Yani bu Fransız üretimi. Bu Ingenio serilerinin asla ama asla 6X'tir, Ingenio'dur, pilav modülleridir. Bunların Türkiye'de üretimi yok. Bunu unutun. Böyle bir şey olamaz. Zaten kutu üstünde Fransa diye yazıyor. Bunlar evrensel, ulusal ürünleri, evrensel ürünler olduğu için yani bunu Hindistan'daki bu kutu Hindistan'a da gidiyor. Ne çok söyledim ben Hindistan'ı ya. Dünyanın her yerine gidiyor. Tamam mı? Ama Türk kahvesi makinesini ya da çay makinesini her yere götüremeyecekleri için yaptıkları anlaşma sonucu artık Türkiye'de üretiliyor. Yani siz ya ben Tefal alıyorum, işte Tefal alıyorum diye kahve makinesinin kalitesi veya nerene kısayım? Ay dur. Kaliteyi kafanızda farklı yere koymayın. Yani bundaki kaliteyle onlardaki kaliteyi lütfen kıyaslamayın. Dediğim gibi onlar hem bir şey daha var ama onu şimdi anlatıp uzatmayayım. Eşim beni oradan gırtlaklayacak. Vallahi bilmiyorum ya, aklıma bunlar <laughs> geldi. İnşallah unutmamışımdır. Unuttuğum varsa yani yazın diyeceğim ama onları da cevaplayamıyorum ya. Böyle çok nadir cevaplıyorum. Sayfama gelirsiniz. Direkt bana oradan sorarsanız daha kolay cevap veriyorum. Bak ne diyeceğim? İlk defa diyeceğim. Hani eğer abone olmak isterseniz <laughs> ya aman demeyeceğim ya. Her neyse keyfiniz bilir. İster abone olun ister abone olmayın. Canınız sağ olsun.